Merhaba arkadaşlar, Bereketli Yemekler Mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle evde yoğurt yapımını paylaşmak istiyorum. Porsiyonluk yoğurtlar yapacağız. Tabii ki siz istediğiniz kaplarda, tencerede, kavanozda da mayalayabilirsiniz. Ama bu şekilde yemeklerin yanında tüketmek gerçekten çok güzel oluyor. Sizlere de tavsiye ediyorum. Yoğurdum tutmuyor, yoğurdum sulanıyor diyen arkadaşlar için de mutlaka bu tarifi denemelerini tavsiye ediyorum. Burada 3 litre sütümüz var. İlk önce sütümüzü süzgeçten süzelim. Süt kaynamaya başladıktan sonra ocağın altını kısıyorum ve sütün içerisindeki suyun da buharlaşması için 15-20 dakika kadar kaynatıyorum. Sütü mayalama sıcaklığına gelinceye kadar beklettim arkadaşlar. Şimdi üzerindeki kaymağı alıyorum. Sütün üzerindeki kaymağı aldım arkadaşlar. Şimdi sütün sıcaklığını kontrol edelim. Serçe parmağımızla içimizden 10'a kadar sayıyoruz. Dayanabiliyorsa mayalanma sıcaklığı tamamdır. Yani şöyle söyleyeyim, ılıktan biraz daha sıcak olması gerekiyor.
Burada daha önce yapmış olduğum yoğurtla sütümü mayalayacağım. Şöyle söyleyeyim, her litre başına 1 yemek kaşığı yoğurt kullanıyorum. Şimdi sütten alıp yoğurdun sıcaklığını dengelemek için sütle yoğurdu karıştırıyorum. Burada püf noktalarından bir tanesi de arkadaşlar tahta kaşık kullanıyorum. Mayalama işlemi yaparken tahta kaşık kullanıyorum. Şimdi sütümü kaselere paylaştırıyorum. Mayalanmayı fırında yapacağım için arkadaşlar kaselerimizi fırına yerleştirdim. 50 derecede 5 dakika kadar çalıştırıp fırını ısıtıp kapatıyorum ve daha sonra 5 saat kadar mayalanması için bekletiyorum. Evet arkadaşlar, 5 saat sonra yoğurtlarımızı kontrol ediyorum. Şöyle sizlere de göstereyim. Gerçekten çok güzel mayalanmış. Şimdi ılık oldukları için 5 dakika kadar dışarıda bekletip daha sonra tamamen soğuması için buzdolabına kaldırıyorum. Yoğurtlarımızı buzdolabına kaldırdım arkadaşlar. Sizlere de böyle çekmek istedim. Çünkü aklınızda kalmasın. Küçük küçük kaplarda olduğu için buzdolabında çok yer kaplar diye düşünmeyin. Bir tencerenin kapladığı alan kadar yer kaplıyor. Yaklaşık 10 saat kadar buzdolabında yoğurtlarımızı dinlendirdim arkadaşlar. Şimdi sunum için 6-7 tanesini çıkarttım. Şimdi sizlerle şöyle görüntüsünü, kıvamını paylaşmak istiyorum. Şöyle bir de test edelim. Ters çeviriyorum. Gördüğünüz gibi ne bir çatlama ne de bir sulanma var. Mutlaka denemelisiniz arkadaşlar. Lezzeti de gerçekten muhteşem.
Şimdi kıvamını da kaşıkla şimdi sizlere göstermek istiyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugün de bir tarifimizin sonuna geldik. Şimdiden deneyecek olan arkadaşlarıma kolay gelsin, afiyet olsun diyorum. Kanalıma abone olmayı ve videolarımı beğenip paylaşmayı unutmayın. Sevgiyle kalın, hoşça kalın.